Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Altı dönemin vekili Öztrak'tan değişim müjdesi, genel seçim aşama, yerel seçim sonuçmuş. Seçim yenilgilerinden sonra değişim tartışmalarının daha da arttığı C H P'de kurultay sürecine giderken kongreler düzenlenmeye devam ediyor. Bu kapsamda düzenlenen Çeşme Kongresi'ne parti sözcüsü Faik Öztrak da katıldı. Konuşma da yapan Öztrak, seçim yenilgisiyle ilgili ilginç değerlendirmelerde bulundu. Öztrak, seçimleri kazanamadık. Biz kaybetmedik dediğimiz zaman kızıyorlar. Yere düşüp kalkamıyorsanız kaybetmişsinizdir. Kongrelerimizde ayağa kalkıyoruz, dedi. Yerel seçimlerde tarihi başarıya imza atacaklarını iddia eden Öztrak, bu sefer Bursa, Balıkesir ve hatta Konya'yı bile alacağız. Göreceksiniz İfadelerini kullandı. Seçim döneminde adaletsizlikler olduğunu da öne süren C H P sözcüsü, duygusal kopuşun en büyüğünün iktidar cephesinde yaşandığını iddia etti. Değişim mesajı da veren Öztrak, şunları söyledi. Bu seçim bir aşamaydı, iki bin yirmi dörtteki seçimler ile sonuçlanacak. Karşı tarafa yenilgi yaratabilirsek her şey değişecek. Bu seçimde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu yirmi beş nokta beş milyon seçmenin oyunu aldı. otuz otuz beş milyon oy olarak A K'nin gidişinin önünü açacağız. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.